TÜİK'in geçen sene yayınladığı bir önceki yıla ait istihdam göstergeleri vardı. Ben bunu geçen sene tercihlerden önce yayınladım. Gösterdim ve buna göre tercihler yapmanızı tavsiye ettim. İstihdam bizim için çok önemli arkadaşlar. Yani biz üniversiteye kimse kendini kandırmasın, iş bulmaya gidiyoruz. Kendimizi kandırmayalım, gerçekçi olalım. Hocam üniversite böyle bir yer değildir. Eyvallah güzel kardeşim, sen onu benim küllahıma anlat, ben işimi yapayım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar istihdam göstergelerinde kim ne derse desin. Şimdi TÜİK verilerine göre, şimdi kızacaksınız gerçi hocam TÜİK verilerine güveniyor musunuz diyeceksiniz ama burada başka güveneceğimiz bir şey yok. Ya daha doğrusu bu verileri paylaşabilecek başka kurum yok arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. O yüzden TÜİK'e güveneceğiz tabii ki. Bakın yüksek öğretim istihdam göstergeleri iki bin yirmi üç sayılarına göre arkadaşlar. Lisansta yani dört yıllık mezunlarda iki bin yirmi üçte istihdam yüzde yetmiş beş nokta altı. İşte o anlatmaya çalıştığım olay bu. Şimdi okumayın. Okumayın diyenlere sesleniyorum. Peki ne yapsın bu gençler? Soru işareti. Ne yapacağı hakkında bir fikir vermiyorsunuz. Sadece okumayın diyorsunuz. Peki okumadılar. Saldınız sokağa, ne olacak? Maalesef arkadaşlar yani istihdama baktığınız zaman en yüksek oran yine de üniversite mezunlarında, lisans mezunlarında yüzde yetmiş beş nokta altı. Buradan sonraki ön lisansa bakalım. iki yıllıklara bakalım. İki, son veriye bakıyoruz. yüzde altmış yedi nokta yedi. Bakın dört yıllıklarda yüzde yetmiş beş nokta altı istihdam var. iki yıllıklarda yüzde altmış yedi istihdam var. Peki bu istihdam lisede kaçtır sizce? Bakın geçen hafta yayınladığım tablolarda vardı. Düz lisede istihdam yüzde kırk dokuz. Lise mezunu yüzde kırk dokuz iş buluyor. Meslek lisesinde yüzde altmış bir. Bak meslek lisesi mezunlarını ayırdığın zaman iş bulma oranları yüzde altmış bir. Bunu söylemiyor okumayın diyen arkadaşlar ama okumayın diyorlar. Peki ne yapsın bu çocuklar? Okuyun arkadaşlar. Her şeye rağmen Türkiye'de istihdam oranlarında en iyi oran dört yıllık fakültelerde. Ama dediğim gibi istihdamı düşünerek okuyun. Hani de yayının başında söyledim. Bu saatten sonra sınıf öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliği dışında öğretmenlik okunur mu? Bakın akademik kararı açıklandığı gün dedim öğretmenliği bitirirsiniz böyle yaparsanız. E bizi dinlemediler tabii ki. Bizi mi dinleyecekler? Yani sakalımız yok ki dinlesinler. Bizi asla dinlemezler. Ne oldu? Bak öğretmenlikler düştü. O kadar düştü ki üç yüz bin barajını kaldırın, sayısalda eksiye düşerler. Bakın cid-, çok ciddiyim. Sayısalda eksiye düşerler. İddialaşan varsa buyursun kaldırsın bu sene. üç yüz bin barajını öğretmenliklerde kaldırın bakalım ne olacak? Tak düşer. Yani ve bazı öğretmenliklerde mecbur öldü, olduğun için yazıyorsun. Alternatif yok. O da bir gerçek. Neyse istihdam raporundan devam edelim. Şimdi en yüksek kayıtlı istihdam arkadaşlar bugün de işte tam gündem bakın ne, nerede? Özel eğitim öğretmenliğinde. Bakın bu yayınları izleyenler bilinçli ve doğru tercih yapıyor. Çünkü Türkiye'nin gerçeklerini anlatıyoruz. Hikaye anlatmıyoruz, ideoloji yapmıyoruz, tamam mı? Gerçekleri anlatıyoruz. Ha bu gerçekler sizi rahatsız ediyorsa dinlemeyin güzel kardeşim. Hani kendini güzel sizi ülkeyi İsviçre gösteren yayınlar var. O yayınlarla devam edin. Ama bakın ne dedik? Özel eğitim öğretmenliği yüzde doksan altı. Arkadaşlar dünkü açıklanan sayılara bakın. Birinci sırada sınıf öğretmenliği var. İkinci sırada özel eğitim öğretmenliği var. Yine üç bin kişi alacaklar. Her şeye rağmen şu anda özel eğitim öğretmenliği en revaçta olan bölüm. Ama birkaç yıla böyle yoğun devam ederse orayı da patlatırlar. İkinci sırada tıp var. İkinci sırada tıp var yüzde doksan beş ile.
yüzde doksan beş nokta üç. Dil ve konuşma terapisi var. doksan üç nokta dokuz. Elektrik öğretmenliği var. doksan üç nokta iki. Ebelik var arkadaşlar. Hemşireliği geçmiş, çok ilginç. Ebelik doksan iki nokta dört. Elektrik elektronik şey elektronik öğretmenliği var. doksan bir nokta dokuz. Otomotiv öğretmenliği var. doksan bir nokta yedi. Burada sayılar az yalnız. Onu da söyleyeyim, hani otomotiv öğretmenliğinde sayı az olduğu için böyle gösteriyor. Bilgisayar sistemleri öğretmenliği var. yüzde doksan bir nokta beş TÜİK verilerine göre. Metal öğretmenliği. Bunların bence sayıları az olduğundan onu da söyleyelim. Eczacılık yüzde doksan bir nokta sıfır. Çünkü hala dediğim gibi ilaç şirketlerinde falan eczacılığın yeri var. Ama listeyi görüyorsunuz. Özellikle ilk iki gerçekten değişmiyor. Özel eğitimle tıp. Pekala, bir şey daha gösterelim. İlk iş bulma süresi. Bu da önemli. Neden? Okulu bitiriyorsun, tamam iş buluyorsun ama kaç ayda? Bu da önemli. Belki iki sene işsiz gezeceksin. Ha, işte o yüzden ne yapıyoruz? İlk on bölüm şöyle gerçekleşmiş. İlk iş bulma süresinde en kısa olduğu bölüm iki nokta üç ay ile dil ve konuşma terapisi arkadaşlar. Yani dil ve konuşma terapistini mezun olan adaylar iki nokta üç ayda, iki buçuk ayda diyelim iş bulmuşlar. Bak iki buçuk ayda iş bulmuşlar. Tıp dört ayda. Bu dört ayın nedeni bence şeydir, TUS'a girmedir. Hani TUS'a giriyorsun, TUS'un sonucunu bekliyorsun falan filan. Ondan dolayı bir dört ay geçiyordur. Yoksa tıp da bence şu anda iyi kalemlerden birisi. Özel eğitim öğretmenliği dört nokta iki ay. Eczacılık beş nokta beş ay. Bak eczacılık yüksekti ama şeyde biraz geride, beş nokta beş ay bekliyorsun. Ebelik yedi ay, yedi nokta üç ay bekliyorsun ama ondan sonra iş buluyorsun. Ortalama tabii ki bu süre. İngilizce öğretmenliği yedi nokta yedi ay. Ergoterapi sekiz nokta bir ay. Kontrol ve otomasyon mühendisliği sekiz nokta altı ay. Din kültürü sekiz nokta sekiz ay. DİKAP biliyorsunuz dün arkadaşlar bin sekiz yüz atamayla yine üçüncü sıradaydı galiba. Yani en fazla alımın olduğu bölümlerden birisi oldu. Hemşirelik sekiz nokta sekiz ay. Yani hemşirelik yazın hani iş bulunma şeyi var, istihdam oranları yüksek diyoruz ama yine de bir sekiz ay bekletiyor hemşirelik seni. Fakat istihdam raporlarını tekrar açıklıyorum. Bu tabloyu sürekli gösteriyorum arkadaşlar. Bu tablo önümüzdeki Temmuz ayında yenilenir. iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört şeylerini yayınlarlar. Fazla değişeceğini zannetmiyorum, açık söyleyeyim. Hani çok fazla değişiklik olduğunu tahmin etmiyorum ama yine de takip edeceğiz. Takipteyiz. Anında haber veriyoruz arkadaşlar size. İnşallah dinlersiniz. Ama bir taraftan da hiçbir şey bilmediğimizi söyleyenler var. <laughs> Onlara da gülüp geçiyoruz, başka bir şey. Şu listeyi de gösterelim. Bu istihdam raporuna göre ortalama kazancın en yüksek olduğu bölümler. Bu liste çok yayınlandı arkadaşlar. Bir yerlerde karşılaşmışsınızdır mutlaka. Kazancın en yüksek olduğu biliyorsunuz pilotaj dört yıllık bölümlerde. İkinci sırada matematik mühendisliğini var. Var görüyorsunuz, tavsiye ettiğim bölüm arkadaşlar matematik. Matematiği sevdiğim için ta- e, tavsiye ediyorum. İkincisi, matematik öğrenmek sana analitik düşünmeyi öğretiyor. İşte o zaman işte bana şu kadar hak verildi, ben haklıyım demiyorsun. Türkiye'nin Var mı yok mu ona bakıyorsun. Birazcık daha gerçekçi oluyorsun. Matematik öğrenmek önemli. Mühendislik öğrenmek Türkiye'de bayağı bir iş yapıyor. İkisini birleştirirsen al sana pilotajdan sonra en çok para kazanan bölüm matematik mühendisliği. Uçak mühendisliği üçüncü sırada. Ya bu uçmayı ne kadar çok seviyoruz ya. Pilotaj bir, uçmak iki. <laughs> Uçak mühendisliği arkadaşlar yazın. Birazdan bununla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Türkiye'de uçak mühendisliği gerçekten yükselişte. Savunma sanayimiz e, iyi yerlere geliyor arkadaşlar. Hala yolumuz var. Hala yolun başındayız daha doğrusu. Birazdan anlatacağım ama bence uçak mühendisliği yazılır. Kontrol ve otomasyon mühendisliği dörtte. beşte gemi makinaları mühendisliği, altıda havacılık, uzay mühendisliği, yedide havacılık elektrik elektroniği, sekizde uçak bakım, dokuzda gemi inşaatı, onda elektronik haberleşme, on birde elektronik mühendislik, böyle devam ediyor. Tıpın yirmi beşte olduğunu görüyor musunuz gençler? Kazançta tıp yirmi beşte, iş bulmada, iş bulma süresinde hemen dört ayda iş buluyorsun ve yüzde doksan dokuz iş buluyorsun ama gördüğün gibi kazançta yirmi beşinci sıradasın. Tıpçılara selam olsun, kızdırmaya çalışmıyorum, gerçekleri söylüyorum yani. Mühendislik Türkiye'de para kazandırıyor. Yani kim ne derse desin mühendislik kazandırıyor. Şimdi onuncu sınıflarla ilgili tercih dönemine gireceğiz. Haftaya bununla ilgili bir yayın yapmayı düşünüyorum. Yine eğitim haberlerinde. onuncu sınıflar şu anda liselerinde tercih yapacaklar. Bu tercihleri yaparken bu listeleri bir yayınlayalım, bir görsünler. Bence onuncu sınıflar, eğer çocuğunuz varsa onuncu sınıflarda bu listeleri çocuğunuza bir gösterin. Çok ciddiyim. Hani en çok para kazanan bölümlerde neredeyse sayısalın dışında bölüm yok. Yani mühendisliğin dışında bölüm yoktu. Mühendisin ha yirmi ikinci sırada ekonomi var, düşünün. İlk yirmide yok. yirmi ikinci sırada varsa da göremiyorum. Yok. Evet. yirmi ikinci sırada ekonomi var sadece. Eşit ağırlıklı alan bir bölüm. Aktüerya yirmi altıda finansla ilgili bir bölüm. Onun dışında da yok. Yani ha, uluslararası finans ve bankacılıkta otuz üçüncü sırada. Yani gördüğünüz gibi ilk yirmide sayısallar ve mühendislikler. Yani neredeyse hepsi mühendislik. Tıp bile yirmi beşinci sıradan girmiş listeye, öyle söyleyelim.